Hadi gel gel gel, ne olursun gel. Hadi nazlanma.
Merve Dizdar kameraları görünce koşmaya yeltense de amacı kaçmak değildi. Muzdarip olduğu konu farklıydı.
Cilt bakımından çıktım. 1000 tane iş.
Oh. Geçen de biz Bebek'te karşılaşmıştık, yine cilt bakımından çıkmıştınız.
İşte hep böyle yakalıyorsunuz beni.
Tam kameralarımız yüzüne odaklanmışken cilt bakımından çıkan Merve Dizdar bir konuda hemen bizi aydınlattı.
Şunlar krem. Yanlış anladınız. Şimdi bunlar oralara şey olacak.
Evet.
Neyse. Yüzüm çok mu?
Hocam en son.
Nasıl görünüyorum şu an?
Yok yok.
O kadar çünkü çok dikkatli bakıyorsunuz ve çok gerginim.
Takıl. Sizi oraya, hayır sizi oraya tak.
<laughs>
Her zaman doğal ve sıfır makyaj hallerine alışık olduğumuz güzel oyuncunun endişesini anlamak mümkün değil.
Evet, rahatım da.
Ben yani böyle bir, yani bu kadar tanınan bir insanın hani böyle gezdiğini falan pek şahit olmadım buralarda. Siz gayet cool ve rahatsınız.
Ha, sağ olun. <laughs> Evet. Ama hani artık böyle de.
Dert etmiyor. Anca böyle.
Neyse, krem sürdüm.
Oysa kendi doğallığınız.
Bir şey olmaz. O krem.
Yüzün hüznün yağmurlarıyla yıkansa bile sen en güzelsin.
Başrollerini Gökçe Bahadır, Selahattin Paşalı ve Barış Falay ile paylaştığı Ömer dizisiyle ekranlarda fırtınalar estiriyor Merve Dizdar.
Maşallah güzel gidiyoruz çok. Zaten dizimiz güzel. Yani ekibimiz de çok güzel. Herkes birbirini çok seviyor falan. Ya ben bu enerjinin geçtiğini düşünüyorum.
Bugüne kadar her projesinde ters köşe bir karakterle seyirci karşısına çıkarak hep şaşırttı. Ünlü oyuncunun bir sonraki rolü, bir sonraki projesi de şimdiden merak konusu.
Bundan sonrakini ben de çok merak ediyorum. Belki bir oyun yapabilirim. Tiyatro yapabilirim. Aslında her şey, yani ne yapacağımızı bilmiyorum da yaza bağlı, yazınki durumlarımıza bağlı herhalde. Birkaç aklımda düşündüğüm şeyler var ama çok şey olduğu için şimdi söylemeye gerek yok. Daha var yani zaman.
Bu arada geçtiğimiz haftalarda yakın dostu Ezgi Mola, oğlu Can'a kavuşunca Merve Dizdar da teyze oldu.
Teşekkür ederim. Çok mutluyum.
Oğullarına kavuştuktan sonra ne Ezgi Mola, ne eşi Mustafa Aksakallı ne görüntü verdi ne de bir paylaşım yaptı. Bunun sebebi de iddialara göre Ezgi Mola'nın doğum için Amerika'yı seçmesiydi. Merve Dizdar ise yakın dostunun nerede doğum yaptığından bir haberdi.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Siz görmediniz mi?
Şimdi yarın göreceğim ben.
Ha, döndü o zaman.
Çünkü yok, ben full time çalışıyorum. Ben çok çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden bugün cilt bakımımı yapıp buralarda anca vakit buldum. Düşünün, o kadar çalışıyorum. <laughs> Ben yarın göreceğim.
Bilindiği üzere teyzelik heyecanıyla yanıp tutuşan Merve Dizdar, Ezgi Mola'nın oğlunun adını ilk kez kendisi duyurmuştu.
Ya Can bizim canımız olacak. Yani Can bizim canımız olacak. Yani.
Bunun üzerine Ezgi Mola da tatlı tatlı sitem etmişti.
Evet, Merve bizim adımıza netleştirmiş.
Dün Merve söyledi. Ben duymadım.
Merve bizim adımıza netleşmiş.
O günlerde teyzelik heyecanıyla yerinde duramayan Merve Dizdar anlaşılan hiç hastane ziyareti bile yapmamıştı.
Evet. Çünkü full time çalışıyorum ve hiç fikrim yok gerçekten.
Hediyemiz.
Neyse ki kavuşma yakın, hediyeler hazırdı.
Tabii ki. Hediyelerimi aldım.
Yoksa Ezgi Hanım sizi.
Hayır canım, o öyle biri değil.
Şaka yapıyorum canım.
Ben yani Ya en yakın arkadaşımın çocuğu oldu arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Yani arkadaşlarımın çocuğu olmuştu ama bu kadar yakınımın çocuğu galiba. İkinci falan ve çok heyecanlıyım. Her şeyi alırım, her şeyi.
Yeğeni Can için her şeyi yapmaya hazır olan Merve Dizdar anlaşılan çocukları çok seviyordu.
Seviyorum, çok seviyorum. 5 tane çocuğum var. <laughs> Oradan belli işte.
Nasıl zor oluyor mu?
<laughs> Yani zor tabii, 5 çocuğum var ama gerçek hayatta daha zor bir şey olabilir yani. Ama bence çocuk müthiş bir şey.
Bir süredir yalnız olduğunu bildiğimiz Merve Dizdar'ın özel hayatı da yoğun çalışma temposuna takıldı.
Yok. Yani özel hayatım yok.
Özel hayat yok.
Özel hayatım yok yani genel olarak bir özel hayatım <laughs> yok. Çalışmaktan.
Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you? FRIENDS.